Merhabalar, Mevlüt Acaroğlu ben. 1983 Konya doğumluyum ve hikayeme çocukluğumla başlamak istiyorum müsaadenizle. Ailem Konyalı, ben de Konyalı bir ailenin 4 numaralı çocuğuyum. 5 kardeşiz. İlkokul maceramla başlamak istiyorum müsaadenizle. Ben kendim aynı zamanda ilkokul mezunuyum. Herhangi bir okul, üniversite okuma durumum olmadı. Bunu istemedim, isteyemedim maalesef. Çünkü sağ olsun ilkokul hocam böyle 80'li 90'lı yıllarda yaşayanlar çok iyi bilir. Aileler işte eti senin, kemiği benim diye böyle hocalarımıza verirlerdi. Tabii o zaman bence bir cahillik dönemi de olduğunu düşünüyorum, vardı. Çünkü şimdi hiçbir hoca hiçbir çocuğumuza bir tokat vuramıyor, dokunamıyor bile. Ama bizim o zaman öyle değildi ve ben sürekli biraz yaramaz da haylaz da bir çocukmuşum. Hocamdan hep böyle dayak yerdim yani. Her geldiğimde eller böyle tutulur, o cetvel parmaklara çat çat vurulurdu. Ve bundan duyduğum üzüntü aslında vurmanın acısı değil. Yani arkadaşlarımın karşısında bu derece mahcup olmam ve motive etmek yerine dayakla bazı şeylerin çözülmesi beni okul hayatından soğuttu. Ve ben ilkokulu zar zor böyle kaça göçe bitirdim. Ondan sonra babam Konya'nın böyle sağlam zengin marketçilerindendi, ilk marketçilerindendi bu bahsettiğim yıllar 90'lı yıllar. Ve ben babamın yanına gidip gelmeye başladım, ticarete başladım. Orada kasada duruyordum, işte para alışverişi vesaire çok hoşuma gidiyordu. İnsanlar geliyordu, babama diyordu aferin küçük yaşta bu çocuğu alıştırmışsın böyle hesap kitabı falan, ne kadar güzel bir şey falan diye. Çok hoşuma giderdi böyle. Çünkü orada o takdir edilmek, bir şeyleri başarıyor olabilmek beni inanılmaz mutlu hissettiriyordu. Dolayısıyla ben okumak yerine babamın yanında tüccarlık yapmayı tercih ettim. Ve ilkokuldan itibaren zaten 3. 4. sınıftan itibaren babamın yanına gidip geliyordum. İlkokul 5. sınıfı bitirmeyle beraber komple babamın yanında tüccarlığa başladım diyebilirim. Ve benim ticari hayata başlangıcım işte 93'lü 94'lü yıllarda merhaba diyerek sektöre giriş yapmama vesile oldu. Tabii uzun yıllar babamla birlikte çalıştım. Ticaretle hasbihal oldum. Parayla hasbihal oldum, insanlarla hasbihal oldum. Aslında hayat okulu dediğimiz çemberin içine girmişim ama ben tabii o zamanlar bunun farkında değilim. Ta ki 30'lu yaşlarıma geldiğimde ben bunun kıymetini ve farkını fark ettim. Dolayısıyla 2000'li yıllarda devalüasyon oldu malumunuz, biliyorsunuz 2000-2001 yıllarında. Ve babam çok hazırlıksız yakalandı. Biz o ara yeni marketler açıyorduk, böyle zincir marketler açmaya başlamıştık Konya'da. Açtığımız marketler hep mark olarak kiralama yapılıyordu. O zamanlar işte dolar mark vardı. Mark olarak kiralıyorduk. İşte elektronik aletler, her şey mark üzerinden gelip gidiyorduk. Devalüasyonla birlikte borçlar bir anda iki katına çıktı. İşler istediğimiz gibi olmadı. Ekonomik kriz devreye girdi. Babam marketleri ve bütün operasyonu kapatmak zorunda kaldı. Yani ben hakikaten 16 yaşımda altımda arabam vardı. İmkanlarımız çok iyiydi. Yani güzel, rahat bir ferah içinde yaşarken bu devalüasyonla birlikte elimizde, avucumuzda ne varsa hepsi gitti. Hiç unutmuyorum. Bir gün annemle evdeyiz, ikimiziz.
Kapı çaldı. Annem pencereyi açtı, işte İsa Acaroğlu'nun evi mi dediler. Annem evet dedi. Açar mısınız dediler. Açtılar. Polisle birlikte işte avukatlar, haciz memurları falan geldi. Ve evimize haciz geldi. İlk defa ben annemle ikimiz varız. Böyle şaşırdık, ne oluyor falan. Geldiler, evdeki bütün eşyaları götürdüler. Yani çok garip bir duygu. Allah bunu kimseye yaşatmasın. Allah kimseyi gördüğünden geri koymasın. Evdeki bütün malzemeler, dolaplar, halılar, kilimler ne varsa ama. Sadece bize sağ olsunlar adamlar acıdı da bir tane buzdolabını bıraktılar. İçinde yiyecekler var diye. Onun dışındaki her şeyi evimizden alıp götürdüler. Ve ben o gün dedim ki Mevlüt artık iş başa düştü. Bir şeyler yapmalısın. Ve gittim işportacılık yapmaya başladım. Hemen balonlardı bir arkadaştan. 5 kuruş param yok. İşte ondan emanet aldım. Baloncuya gittim, dedim veresiye ben dedim alayım, sattıktan sonra ödeyeyim. O da bizi tanıyordu biraz. Sağ olsun o da destekledi. Balon satarak benim işporta hayatım başladı. Sonrasında bir hırdavat sektöründe bir abimin yanına girdim maaşlı çalışarak. Maaş artı primle. Sabah işte 8'den akşam 5'e kadar onun yanında çalışıyordum. Yani bir şeyler daha yapmam lazım, ne yapmalıyım derken vakit yetişmiyor. Bir gün bir arkadaşımla çarşıda yürürken böyle işportacı ayakkabı tezgahı yapmış. İşte kaç para ayakkabılar? 25 TL'ye ayakkabı satıyordu. Ben dedim ki bana dedim 20 TL'ye bir tane verir misin? O olmaz dedi. Ya olur da olmaz ne olacak 5 lira ikram yap falan filan derken ben bu adama kızdım. Dedim ki ben de dedim bu ayakkabıları satacağım bak dedim, göreceksin. Ertesi gün gittim ayakkabıcılara ve aynı o gördüğüm ayakkabıları toptan 12,5 TL'ye satın aldım. O zaman yine 5 kuruş param yok. Bir sevdiğim dostumun, hiç unutmuyorum, kredi kartını aldım. 600 TL limiti vardı. 600 TL'lik ayakkabı aldım. Ve o gün akşam saat 5'te mesai bitiminden sonra ayakkabıları aldığım gibi Konya'da şehir merkezine gelip işte bir Kulesti AVM vardı meşhur, bilenler bilir. Onun önüne böyle bir ayakkabı tezgahı açtım. 10-15 seri ayakkabı açtım böyle. O gün akşam saat 10'a kadar, yani 6'dan 10'a kadar 4 saatte 300 TL'lik ayakkabı sattım. Hiç unutmuyorum. Dedim ki aman Allah'ım paraya bak, yani 600 liraya ayakkabı aldım. Ayakkabılar olduğu gibi duruyor. 300 lirayı almışım o gün. Ben yaklaşık 1,5-2 sene kadar bu şekilde ayakkabı alıp sataraktan ve gündüzleri de hırdavatçıda çalışaraktan hayatımı idame ettirdim. Hayatıma devam ettim. Yaklaşık 1,5-2 yıl bu işleri yaptım. Asıl kırılma noktasında artık bir İstanbul'a gitme isteği var içimde. Yani içimde bir itki var. Diyor ki ya İstanbul'a git, İstanbul'a git, İstanbul'a git. Sonra babama dedim ki baba dedim ben İstanbul'a gideceğim. Oğlum ne yapacaksın İstanbul'da? İşte Anadolu aileleri böyledir bilirsiniz. Biraz daha böyle baskıcıdır. Ya İstanbul'da ne yapacaksın? Ne işin var? Otur oturduğun yerde falan, gitme gelme. Dedim ki baba istesen de istemesen de gideceğim. Üzgünüm. Yani bunu yapmak zorundayım. İçimden böyle bir his geliyor çünkü.
Ve ben Konya'daki bütün işi gücü her şeyi bırakıp İstanbul'a geldim. Elimde bir tane kırmızı valiz, cebimde 250 bin TL'ye para, o zamanın parasıyla yani 250 bin lira eski parayla. Yani şimdi de tahmin ediyorum bugüne vursam belki 200 TL'si gibi ya da 500 TL gibi bir para yani, böyle bir para. O zamanın en yüksek parası. Ne bir kimseyi tanıyorum, hiçbir şeyi kimseyi bilmiyorum. Cebimde 5 kuruş para yok işte 250 bin lira dışında. Elimde bir tane kırmızı valiz, 2-3 akrabam var işte nerede kalırım, nerede ederim derken bir tane arkadaşım vardı Avrupa yakasında Çeliktepe'de ikamet eden. Sağ olsun onunla biraz kalmaya başladım. Sonra ablam dedi ki ya dedi Mevlüt dedi o zamanlar var mısın yok musun yeni başlamıştı işte 2008'li yıllar falan o zamanlara kadar geldik. Sen dedi buna bir müracaat etsen falan bu yarışma tam senlik bak işte sana uyar. Ya dedim abla dedim ya bize ne uyacak orada torpilli insanları alıyordur. Ben dedim tamam başvuracağım seni kırmayacağım. Ablamın ısrarlarına dayanamadım ve var mısın yok musun yarışmasına başvurmaya karar verdim. Oturdum formumu doldurdum. Bir hafta 10 gün sonra beni Acun Medya'dan aradılar. İşte Mevlüt merhaba, biz Acun Medya'dan arıyoruz. Var mısın yok musun'a katılmaya hak kazandın. Seni mülakatlar için işte görüşmeye bekliyoruz. Kendimi bir ay içinde yarışmanın tam içinde buldum. İnanamadım yani hayal gibi her şey. Gelmişim İstanbul'da kimseyi tanımıyorum, bilmiyorum. Elimde kırmızı valiz, cebimde 250 bin lira para, ben bu şehirde ne yapacağım, ne edeceğim derken bir anda kendimi Türkiye'nin en popüler yarışma programının içinde buldum. Bu hakikaten benim hayat mottomdur arkadaşlar, size de tavsiye ederim. Ondan sonra benim hayatım şöyle oldu ablam sayesinde. Teşebbüs et ki tesadüf etsin. Yani ya da teşebbüs et ki tevafuk etsin. Çünkü biz istediğimiz, hayal ettiğimiz, gerçekleşmesini istediğimiz eylemler için tamam istiyoruz ama ne kadar teşebbüs ediyoruz, ne kadar eyleme geçiyoruz. Bunun için ne kadar çaba gayret sarf ediyoruz. Hepimiz bir şeylerin olmasını istiyoruz. Evimiz olsun diyoruz, arabamız olsun, işimiz olsun, şöyle bir yaşantım olsun. Ama bunun için ne kadar eyleme geçiyoruz? Ne yapıyoruz? Ne kadar gayret çaba gösteriyoruz? Çünkü rızık da gayrete, çabaya gebedir, beraberdir. Rızık öyle durup dururken gelmez. Siz rızkınızı aramak için çaba göstereceksiniz, gayret göstereceksiniz, harekete geçeceksiniz, eyleme geçeceksiniz ki o rızık sizi bulsun. Dolayısıyla benim hayat mottomda artık bu yaştan sonra dedim teşebbüs et ki tevafuk etsin dedim ve yoluma devam ettim. Sonra 2008 yılında bu yarışmaya başladıktan sonra hayatım, benim ve ailemin hayatı inanılmaz bir şekilde değişti. İşte annem yanıma gelip gidiyordu. O zamanlar biraz babam geldi bir 2-3 ay. Sonra annem yanıma gelip gitmeye başladı yarışmaya derken. Annem tabii böyle işte Anadolu yöresinin böyle hani tam Osmanlı kadını, tam eski toprak. Konuşmaları falan Acun abinin çok hoşuna gitti. Derken Acun abi işte anneme de bir mikrofon verin falan filan, Naciye teyze konuşsun etsin. Bizim annemle beraber var mısın yok musun da böyle müthiş bir ikili olduk ve çok sevilmeye başladık. Sonrasında biz 3 sezon işte 2007 sonlarında başlamıştım. Yani 2010'un sonrasına kadar, 2011 sezonuna kadar annemle birlikte biz var mısın yok musun da yarışmacı olarak kaldık. Acun abi Allah razı olsun hepimize, ailemize, hayatımıza ciddi anlamda dokundu. Yani öncesi vardır, sonrası vardır, net söylüyorum.
Ben İstanbul'a geldim ya burada kimseyi tanımıyorum ne yapacağım derken bir anda bütün Türkiye bizi tanımaya başladı. Bu inanılmaz bir duyguydu. Yani o içinizden bir şey sizi bir şeyler yapmaya itiyorsa onunla ilgili ne olur eyleme geçin. Emin olun en gerçeği en doğrusu odur. Ben de Konya'dan İstanbul'a hicret ettiğimde ne olacağını bilmeden İstanbul'da beni çeken bir şeyler var. Benim İstanbul'a gitmem lazım itkisiyle İstanbul'a çıkıp geldim ve sonrasında ablamın ısrarıyla bir yarışma programına girmeye teşebbüs ettim ve hayatımız ciddi anlamda değişmeye başladı. Neticede sonrasında Acun abi program bitti, yarıştık. Yarışmadan 5 kuruş para kazanamadık. Annem de yarıştı, o da kazanamadı. Ben de yarıştım, ben de kazanamadım. Acun abi dedi ki Mevlüt dedi biz dedi seninle çalışalım. Yeni projelerim var benim dedi. O dönem işte Yeteneksizsiniz Türkiye ve O Ses Türkiye yeni yeni başlayacaktı. Buralarda dedi sen sunuculuk yap, bizimle birlikte çalış. Jüri sahneye çıkmadan önce sen sahneye çık. İşte sunumlarını gerçekleştir, seyirciyi eğlendir, motivasyonu yükselt. Sonra biz programı sunmaya çıkalım dedi. Dedim abi becerebilir miyim? Dedi ki Mevlüt becerirsen çalışırız, beceremezsen sen yoluna ben yoluma dedi Acun abi. Böyle de nettir her zaman. İyi tamam abi dedim, bana bu şansı verdiğin için teşekkür ederim. Sonra biz yarışma döneminde Acun abiyle çalışmaya başladık. Yaklaşık işte biz 13 yıl kadar Acun abilerle çalıştım. Acun Medya'da çalıştım TV8 ailesiyle birlikte. Bundan dolayı da çok memnunum. Bana inanılmaz şeyler kattı. Yani hangi birini anlatsam, nereden başlasam bilemiyorum. Dünyanın birçok yerine gittim yarışma vesilesiyle, Acun abi vesilesiyle. Yaklaşık 20'ye yakın ülke gezdim ve bu gezdiğim ülkelerde çok güzel şeyler gözlemledim. Hem para kazandım hem ülke gezdim. Bu eminim birçok kişinin istediği böyle müthiş bir olgu. Hani hem gezip hem para kazanma durumu. Sonrasında burada çok güzel deneyimler, tecrübeler elde ettim. Bu arada tabii ben Acun Medya'da çalışırken 2012'li yıllarda tekrar bir ticaret ruhu var ya, bir ticaret yapmak istiyorum, bir şeyler alayım satayım falan diyorum. Osenin.com isminde bir online satış sitesi yapmaya karar verdim. İsimleri aldık, operasyonu oturttuk, her şeyi hazırladık. Bir buçuk yıl işte çok güzel para kazandık. 2011'in sonları gibiydi operasyonu kurduğum yıl. Sonra bu 2013 yılında gezi olayları patladığında maalesef yine Türkiye'deki ekonomik çalkantıdan dolayı o dönem yaklaşık 350-400 tane e-ticaret sitesi kapanmıştı. Bizim osenin.com da onlardan bir tanesi. Baktım 6 ay zarar ediyor. Daha da açılacak. Dedim ki daha fazla bunu uzatmanın anlamı yok. Bütün operasyonu kapattım, durdurdum ve e-ticaret hayatıma orada son verdim. Sonra yine tabii bu arada Acun Medya'da devam ettim. Ufak tefek işte hediyelik eşya işidir, tekstil işidir böyle işler yaptım. Sonra yine içimden bir itki, Artık dedi ki Mevlüt, hani Acun Medya'daki misyonunu tamamladın. Bundan sonra farklı bir şeyler yapman lazım. Sağ olsun Acun Medya ile olan bağımı yaklaşık 2000 kaç yılıydı işte 2020'lerde falan aşağı yukarı. Yani 2019-2020'li yıllarda Acun Medya ile de artık ticari olarak, çalışma olarak yollarımızı ayırdık. Ama Acun abim Allah razı olsun her zaman haberleşiriz. Bugün yine daha kendisiyle yazıştık, konuştuk sağ olsun. Gönül bağımızın olduğunu, devam ettiğini düşünüyorum kendisiyle. Ve bu şekilde dedim abi artık kusura bakma ben hani bir şekilde yine ticaretle ilgili bir şeyler yapmak istiyorum dedim. Tabii evlendim. Bir tane çocuğum oldu, ellerinizden öper, erkek oğlum var. Şu an 3,5 yaşında. Artık daha düzenli bir hayat istedim. Daha böyle ticaretle ilgili bir şeyler yapayım istedim. Bir iki yıl kadar tekstil yaptım. Güzel para kazandım ama tekstildeki sıkıntım şu oldu. Çünkü ben hani özgür ruhlu bir insanım. Sürekli geziyorum, gezerek para kazanıyorum. Sabah 9'da 10'da dükkana git, akşam 10-11'de dükkandan gel. O beni inanılmaz yordu. Cumartesi yok, pazar yok, düğün yok, cenaze yok, hiçbir şey yok. Tamamen sosyal hayat sıfır ve işe konsantresin. Dedim ki tamam Allah bereket versin, para kazanıyorum ama ben dedim hani çocuğumun büyüdüğünü göremiyorum. Yani evin yüzünü göremiyorum. Dedim ki bu sektör bana göre değil. Bu sektörle de yolumu ayırdım. Sonra ne yapayım ne edeyim diye düşünürken sağ olsun Konya'da bir abim ya Mevlüt bu emlak sektörüne girsene. Emlak sektörü çok güzel bir sektör. Senin de mizacına çok uygun. O da Konya'da biraz böyle durumu bir kötü olmuştu. Birkaç böyle işe girmişti, sıkıntı yaşamıştı. O da yaklaşık 3 yıldır emlak sektörüne girdi ve emlak sektöründe de hakikaten 3 yılda muvaffak oldu. Çok güzel de paralar kazandı ve tek başına yapıyor Konya'da. Dedi ki ben dedi bak 3 yıldır bu işleri yapıyorum. Çok memnunum. Güzel de para kazandım. Durumu düzelttim. Sen dedi daha iyisini yaparsın. Bu benim aklıma girdi. Hiç olmayan bir sektör. Aklımın ucundan geçmeyen bir sektör. Ben de o aralarda bir sektör arayışındayım. Ne yapsam, hangi işi yapsam. Ama işler bir türlü ilerlemiyor yani. Kafada 2-3 tane iş var. 3. nesil kahveci yapalım derken bu abim kafama bu emlak fikrini soktuğu için bir heyecan oldu. İçimde bir kıpırdı oldu. Ya ben bunu niye hiç düşünemedim falan. Sonra böyle bir Konya'daydım işte. İstanbul'a döndüm. Kafamda düşünceler olur mu olmaz dedim. Allah'ım hayırlısı neyse hayırlı bir yol çiz. Gece yattım ve hakikaten beni çok etkileyen bir rüya gördüm. Yani muazzam şekilde etkileyen bir rüya gördüm. Sabah güne başladığımda artık net olarak kararımı vermiştim. Ben artık emlakçıydım. Gördüğüm rüyanın da vesilesiyle Allah içimdeki bütün o kaygıları, endişeleri, korkuları, kararsızlıkların hepsini aldı ve bana artık Mevlüt sen emlakçısın. Hani onu içime ilham etti ya resmen. Ve ben o gün sabah emlak işi ve emlakçılık yapmaya karar verdim. Net bir şekilde yani böyle tertemiz yani ok gibi hiçbir şüphe yok. Dedim ben artık emlak sektöründeyim ve emlakçı. Eşimi Başakşehir'e bıraktım ablasını. Arnavutköy'de bir arkadaşım var, onu aradım. Dedim nerelerdesin? Dedi Arnavutköy'deyim. Gelsene dedi seninle konuşalım. Bu da böyle kendisi bir mimar, çok da başarılı bir arkadaşım aynı zamanda. Bağlantıları falan da çok iyi, çevresi de çok iyi. Onu ziyarete gittim.
Sabahına bana dedi ki ya dedi Mevlüt abi dedi sen dedi niye emlak sektörüne girmiyorsun? Niye emlak işi yapmıyorsun? Biz dedi emlak sektöründe ne arkadaşlarımıza ne güzel yerlerle paslaşıyoruz. Seninle niye paslaşmayalım? Sen dedi emlakçılık yapsana dedi. Rüyayı gördüğümüz sabahı. Dedim Allah'ım bu bir işaret mi falan. Dedim tamam yapalım. Nasıl yapacağız? Dedi sen bana bırak. Ben dedi seni yönlendireceğim. Tamam dedim. Bana birkaç orada işte şöyle yaparız böyle yaparız. İstanbul Arnavutköy'de yeni havalimanının olduğu bölge ve inanılmaz revaçta. Müthiş bir potansiyeli ve geleceği olan bir bölge. Sonra bu bölgede dedi sana bir ofis açarız, yer buluruz falan, bir şeyler yaparız birlikte işte ben sana destek olurum, devam ederiz. Tamam tamam. Sonra benim ne yapmam lazım? Bunun için bir marka oluşturmam lazım. Ve bu konuda benim çok sevdiğim bir dostum var, Mevlüt Kamber, Bay Kamber sağ olsun Markalize, buradan da ona selam ediyorum. Kendisini aradım. Benim osenin.com ismini bulan da kendisiydi. İsim babasıdır kendisi. Dedim Mevlüt abi ben emlak sektörüne girmeye karar verdim. Bana dedim çok güzel bir isim ve kurumsal kimlik oluşturmamız lazım. Dedi sen dedi Perşembe günü benim yanıma gel. Yani salıydı galiba. Çarşamba, Perşembe işte 2 gün sonra. Mevlüt abinin yanına gittim. Bana bir marka oluşturdu. Kurumsal kimliğimi hazırlamış. Bana müthiş bir sunum yaptı sağ olsun. İşte emlakyap. Renkler, tasarımlar, çizimler, sunumlar, kurumsal kimlikler falan. Dedim ki Mevlüt abi tamamdır bizim işimiz bu. Artık dedim hayırlı olsun. Kucaklaştık ve markamızı o gün belirledik. Markamız Emlakyap oldu. Dedim ki abi emlak sektörüne girdim ama bunun için belgeler alınması gerekiyormuş. İşte taşınmaz yetki belgesi, eğitim sertifikası, MYK 5 mesleki yeterlilik belgeleri falan. Dedim ben bunları nasıl alacağım? Ben dedim ilkokul mezunu adamım. İşte üniversite mezunu olursan 6 ay staj yapacaksın, lise mezunu olursan 12 ay staj yapacaksın. İlkokul mezunlarına da yoktu yani. Yani belge alamıyordu. Ama onu o dönem kolaylaştırmışlar ve ilkokul mezunlarına da 12 ay staj yapma vaadiyle bu belgeyi vermeye başlamışlar. Mevlüt abi dedi ki ya dedi ne düşünüyorsun? Benim dedi hemen üst katımda dedi arkadaşım var, ona çıkalım soralım. Üst kata çıktık. Dedi işte belgeler almak istiyoruz falan. Normalde 2 ayda bir bunların zamanı geliyor. Dedim nedir durumlar? İşte Perşembe gün onun yanına gitmiştim. Dedi ki pazartesi günü dedi sınav var, yetişir misin? Cuma, cumartesi, pazar. Önümde 3 gün var. Ve ben emlak sektörüyle alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Yani tertemizim. Dedim tamam sen beni bu sınava yaz. Ben dedim pazartesi yetişirim. Cuma, cumartesi, pazar 3 gün kendimi eve kapattım. Müthiş bir şekilde çalıştım. Pazartesi sınava girdim, sınavı geçtim. Yazılı sınavı geçtim, sözlü sınavı geçtim. Eğitim sertifikalarımı aldım. Ve 15 gün içinde benim mesleki yeterlilik belgelerim geldi. Markamı oluşturdum. Bu arada hemen kart vizitlerimi bastırdım, kurumsal kimliğimi oluşturdum. Henüz ofisi tutmadım ama emlak yapı bilenler bilir. Biz Citroen Ami arabalar var, elektrikli araba. Hemen bir tane kendime araba aldım elektrikli. Bu arabayı giydirdim. Kart vizitlerimi bastırdım, kurumsal kimliğimi oluşturdum. Ve artık ben emlakyap Mevlüt diye piyasada dolaşmaya başladım. Ama ofis ofis hiçbir şey yok daha. Ben yaklaşık 2 ay bu şekilde piyasada işte arabamla dolaşaraktan artık hani emlak yapa geçtim. Emlak yaptayım, marka oluşturdum, yeni bir kimlik kurdum. Artık ben emlakçıyım diye eşe dosta çevreme haber salmaya ve paylaşımlar yapmaya başladım.
Ve şükürler olsun biz emlak yapı kuralı bugün yaklaşık işte 1 yıl 1 ay kadar oldu. Yani 13 ay kadar oldu. Size de tavsiyem mutlaka hayal ettiğiniz, istediğiniz, planladığınız şeyler neyse onlarla ilgili bir eyleme geçin. İçinizden bir şey sizi bir şeyi yapmaya itiyorsa kalbinizin, gönlünüzün, yüreğinizin, içinizin, ruhunuzun sesini dinleyin. Mutlaka dinleyin. Emin olun yanılmayacaksınız. O sizi doğru yola götürecektir. Size tavsiyem şudur. Şimdi ben bunu kendimde çok yaparım. Hayal ettiğiniz, istediğiniz şeyleri arkadaşlar içinizde kalmasın. Yani bir dua ederken ya da bir şey isterken ya da bir şey hayal ederken ne yapıyoruz? Kafamız, gözümüz, ağzımız, yüzümüz kapalı. İşte beynimizden geçiriyoruz. Onu beyninizden geçirmekle yetinmeyin. Bütün duyu organlarınıza tasdik ettirin. Hayal ettiğiniz şeyi eliniz yazsın arkadaşlar. Elinizin yazdığı hayalinizi, duanızı, isteğinizi gözünüz görsün. Gözünüzün gördüğünü ağzınız söylesin. Ağzınızın söylediğini kulağınız duysun. Böylelikle bütün duyu organlarınıza hayal ettiğiniz şeyleri tasdik ettirin, onaylayın. Ve bunun çok faydasını gördüm. Size de tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Böylelikle hayal ettiğiniz şeyler daha kısa zamanda, daha hızlı, daha kabul edilebilir bir şekilde gerçekleşebiliyor. Yılmayın, girişimci olun. Girişimcinin yüreği olur, girişimcinin ruhu olur. Girişmekten çekinmeyin arkadaşlar. Ben de birçok girişim yaptım. Birçoğundan zarar ettim, olmadı. Ama şükürler olsun bugün geldiğim noktada hamdolsun Emlak Yap diye güzel bir marka oluşturduk ve bu doğrultuda da gidiyoruz. 39 yaklaşık 40'lı yaşlara geldim. İsteklerinizi, hayallerinizi, dualarınızı yaparken hani diyor ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ayakkabı bağcığınız kaybolsa dahi onu Allah'tan isteyin diyor. Bakın ayakkabı bağcığı. Buradaki detay çok önemli. Yani detaylı bir şekilde ne istediğinizi yazın. Araba mı, ev mi, sağlık mı, eş mi, evlat mı? Bunları net bir şekilde yazın. Yani emin olun bunlarla karşılaşacaksınız ve bunları yaşayacaksınız. Neticede böyle bir isteğim vardı çocukken, işte bir televizyona çıksam, haber olsam diye. Sonra işte bir yarışma vesilesiyle bütün televizyonlara da çıktık. Sinema filminde oynadım Ayla'da, sinema filminde oynadım Bekar Bekir'de, Avrupa Yakası'nda dizide. İşte annemle reklamlar çektik, Turkcell reklamları çektik, Çaykur Didi reklamları çektik. Birçok reklamda oynadım. Kanal 7'de Ana Kuzusu isimli program yaptık. Annemle karavanla tüm Türkiye'yi gezdik. Kendim birçok macera etkinlik programları sunuculuğu yaptım. Acun Medya'da 13 yıl çalıştım. Birçok ödül töreninin sunuculuğunu yaptım. Hani bugünlere kadar geldik, şükürler olsun. Netice gelmek istediğim nokta şu. Ben bugün bu hikayeyi başarabildiysem emin olun siz benden daha iyisini başarırsınız, daha iyisini yaparsınız. Yeter ki inanın, yeter ki eyleme geçin, yeter ki hareket edin. Başarmamanız için hiçbir neden yok. Yani dediğim gibi ben bunu başarabildiysem siz rahat rahat hayli hayli başarırsınız. Yeter ki dürüst olun, düzgün insanlarla arkadaşlık yapın. Ben buna çok inanan bir insanım. 5 tane arkadaşın zenginse 6. zengin sensin. 5 tane arkadaşın fakirse 6. fakir sensin. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Arkadaş seçiminizi çok iyi yapın.
Başarmak için eyleme geçin, harekete geçin ve başarın arkadaşlar. Çünkü bizim başarmaktan başka şansımız yok. Her zamankinden daha güçlü olmaktan başka şansımız yok. Sevdiklerimiz için, eşimiz, dostumuz için, çoluğumuz, çocuğumuz için kendimize daha fazla değer vermeli, kıymet vermeli. Her zamankinden daha güçlü olmalıyız ve başarmalıyız diyorum. Yeni hikayelerde, yeni serüvenlerde, yeni tecrübe paylaşımlarında yine görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.